Evet sevgili YouTube severlerim, beni izlemeye değer bulan güzel insanlar. İnsanın hayatına tabii ki kazalar geliyor ve bende de geldiği gibi tekrardan bu benim başıma ikinci kez geliyor. Bu şekilde ayağınız arkadaşlar burkulursa, bakın buradaki şişliğin farkını göresiniz diye özellikle şey yapıyorum. Burası düzgün, burada bir bombeli halde burkulmuş durumda. Üç bacak haline geldik arkadaşlar. Üç bucak haline geldiyseniz kadim bilgilerden olan birkaç tane uygulamayı size anlatmış olacağım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar konuya girerek. İlk önce buradaki liflerde doku zedelenmeleri gerçekleştiği için arkadaşlar ananas bitkisini yiyin arkadaşlar. Ananas bitkide bol miktarda lif dokuları vardır. Bu lif dokuları vesilesiyle ayaklarınızın çabucak iyileşmesine vesile olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ki bunu yeni olduysa bu ayağınız hemen gene buz tedavisi arkadaşlar. 3-4 gün buz tedavisi uygulayın. Ama tabii ki burada çatlak olabilir, kemik kırığınız olabilir. Muhakkak doktora gidip uygulamasını yapmanız gerekiyor. Ama gitmeden önce acilen yapmanız gerekenlerden bir tanesi buz tedavisi arkadaşlar. Ki <coughs> faydasını görsün. Topçularda da bunu görürsünüz. Özellikle spare sıkarlar falan. Buz tedavisini uygulamanız gerekir arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ananas bitkisini tüketmeniz gerekir. Özellikle söyleyeceğim mumya. Şimdi onu da içeri giderek, mutfağa giderek göstereyim. Ve buraya şimdi benim de uygulayacağım, bu aşamaya gelince uygulayacağım olduğum zeytin arkadaşlar. Üçüncüsü de zeytin. Zeytin arkadaşlar havamda döveceğim. Çekirdeğiyle birlikte, kendisiyle birlikte buraya masaj yaparak süreceğim. Ve buradaki dokularımı iyileştirecek arkadaşlar. Deri yoluyla vücudun içerisine yağsı işleyecek ve bunu burada güzel gene saracağım ve bunu 3-4 gün sonra inşallah bu şişliği de indirmiş olacağız. Şimdi içeri gidip bunları göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz mumya. Bu mumya aynı zamanda dağların gözyaşı diye de adlandırılır. Bu ürün arkadaşlar Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan'ın dağlık arazisinde çıkar. Geçmişi çok eskidir tedavi yönteminde. Şöyle tablet halinde satılır. Bunu erzanelerden, internet üzerinden de bulabilirsiniz. Ama tabii ki her şeyin sahtesini falan yapabildikleri için ben bunu bizzat Özbekistan'dan getirttirdim arkadaşlar. Ve bu ürünü buzlukta saklamanız lazım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim özellikle. Katran gibidir. Katran gibi bir tadı vardır. Bunun sahte olup olmadığını anlamak için bakın şöyle de bir uygulama yapabilirsiniz.
Böyle kaldırdığınız zaman bakın nasıl süzülüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde süzülerek aşağıya doğru inmesi lazım. Top top halinde düşmemesi lazım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu bizzat memleketinden geldiği için asıl ürün olarak orada bunu değişik şeylerle de karıştırarak farklı tedavilerde de kullanılıyor. Bu ürün arkadaşlar bir numara olarak kemikle ilgili ne tür sıkıntılarınız varsa onlara gidiyor. Kanser olan bir kişinin 2 aylık ömür biçilen kişi bu ürünü kullanarak 2 sene daha fazla yaşamasına vesile olmuştur arkadaşlar. Bu da kesin bir bilgidir arkadaşlar. Bu mumya olayını da bu şekilde bu eridikten sonra içeceğim arkadaşlar. Sabah akşam veya günde bir defa kullanarak içebiliyorsunuz. Tadı çok katran gibi olduğu için, yani zift gibi olduğu için eğer bunu yumuşatmak için sütle de alabilirsiniz arkadaşlar. Sütle hafiften bal da karıştırarak da tüketebilirsiniz. Şimdi <laughs> asıl olan zeytine geçelim arkadaşlar. Zeytine arkadaşlar, görmüş olduğunuz zeytini burada alacağım. Şimdi hazır hale getireceğim. Havanın içerisine koyacağım arkadaşlar. Burada döveceğim çekirdekleriyle birlikte. Ben burada durduracağım arkadaşlar. Artık bunun tamamen böyle jel hale geldiğini ve masaj kıvamında, krem kıvamına geldiğindeki o kıvamını göstermek istiyorum. Sürüp ondan sonra da videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü uzun olan videolar izlenmiyor arkadaşlar. İnşallah sizin başınıza gelmez böyle bir olay ve böyle bir başınıza geldiğinde bu videoyu hatırlarsanız arkadaşlar tedavinizdeki hızlı bir şekilde iyileşmeyi sağlamış olursunuz. Ama kırık, çıkık, özellikle de çatlak konularında arkadaşlar muhakkak doktorunuza gidin, doktora gösterin. Ağrımıyor diye gitmemezlik etmeyin. Bu 8 sene gibi, 10 sene gibi sonra sizin başınıza çok daha büyük olay açabiliyor arkadaşlar. Çok daha sıkıntılı olaylar açabiliyor. O yüzden dolayı ihmalkarlık etmeyin bu noktada. Ben burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, havanda dövdük zeytinimizi. Şimdi şu kabın üzerine alacağım. Evet arkadaşlar, sargı bezini de getirdim. Şimdi zeytinimizi arkadaşlar ayağımıza şöyle bir masanın üzerinde alarak, zeytin de arkadaşlar dövülünce bakın yağsı müthiş bir şekilde, şöyle ışığa tutarak göstereyim. Yağsı nasıl çıkmış durumda çıkıyor. Ha bu arada kullanılabilecek ürünlerden bir tanesi de arkadaşlar paça çorbası yemek. Paça çorbası da kırık, çıkık tarzı şeylere çok iyi gelir arkadaşlar.
Onu da söylemiş olayım. Evet. <clears throat> Ben yayınımı burada durduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle uygulayarak bakın yağsı falan hemen gene şey yapıyor. Bunun tabii ki belli bir kısmı bandaja da geçeceği için biraz bol sürerek şöyle gene emmesini de sağlamak üzere özellikle de yaranın olduğu bu yerde buranın etrafına doğru koyarak yerleştireceğim arkadaşlar. Bir kadim bilgide daha görüşmek üzere. İnşallah kırığınız, çıkığınız ya da benim gibi böyle bir olayı yaşamazsınız. Yaşarsanız da arkadaşlar yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Kendi tıbbi tedavinizin için uygulayabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi. Arkadaşlar bir güzel daha yayında görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın arkadaşlarım diyorum. Hoşça kalın.